Cünüplü bir insana ya da kadınları düşünecek olursak hayızlı ve nifaslı hallerinde neler caiz değildir? 1. Namaz kılmak. 2. Oruç tutmak. Konuyla ilgili ayet ve hadisleri biraz evvel okumuş olduğumuz için tekrar etmeyelim.
Cünüplü insan için de mi aynısı geçer hocam?
Efendim?
Cünüp insan için de mi oruç tutma dediğiniz?
Yok, adetli kadınlar için canım.
Tamam.
Oruca bir manisi yok erkekler için. Cünüp olmanın yani. Cünüp olmanın. Ama hayızlı ve nifaslı kadınların oruçları gereklidir.
O cünüp hemen abdest almak lazım hocam. Yani öyle bir şey oluyorsa zaten bu oruçlusun, niyetlisin, olmuşsa, ihtilam olmuşsun, abdestini alırsın yani.
Neyi? Yani abdestini alır da ertelemenin de bir günahı yok.
Yani akşama kadar bekleyecek.
Abdest almak güzel olur. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahura kadar kalkar.
Şurada
Yani ondan sonra da yıkandığı olurdu.
Olurdu da işte çok yani.
İyiyse yani ki yapar yapmaz o ayrı bir konu. Bunu bilelim o kadar yani.
şöyle bir durum var.
İkinci bir şey var. Cünüp olan bir insanın yıkanması ne zaman gerekir? Cünüp iken yapamayacağı iş başına geldiği. O nedir arkadaşlar? Namaz kılmak. Namaz vakti girdiğinde temiz olması lazım ki namazını kılar. Yani cünüp insanın adaba, gezmesi, tozması, yemesi, içmesi aykırıdır ama haramdır, günahtır demiyoruz.
Yani oruca başlamak için de aynı şey geçerli mi hocam? Şimdi cünüp kişi efendim oruç vakti başladı diyelim gece sahurdan itibaren niyet eder başlar yani.
Hayır, oruca başlamak için tabii. Hiç alakası yok.
Yani o açıklansın.
Oruçla cünüplüğün bir alakası yok. Oruçla yemenin, içmenin, cinsel ilişkinin alakası var. Daha önceden vuku bulmuş ama fecir saatine öyle oruca girilmiş. Bunun bir zararı yok. Kabe'yi nafile bile olsa tavaf etmek için boy abdesti gerekir. Mushafı eline almak için ve de bizim mezhebimize göre okumak için, Kur'an-ı Kerim'i okumak için. Konu hakkında bazı tartışmalar var. Biz hiç girmiyoruz. Mezhebimiz hem Kur'an-ı Kerim'i dokunmak hem de Kur'an-ı Kerim'i okumak için efendim boy abdesti almamızın gerektiğini söyler. Ama burada efendim işte kadınlar uzun müddet Kur'an-ı Kerim okumazlarsa unutabilirler ya da Kur'an kursu öğretmeni ise bir bayan ne yapacak, çocuklara görevini yapamayacak mı? Bizim de zamanımız yok arkadaşlar. Bu konuda teferruat var bazı ama öyle. Bizim mezhebimizin görüşü hayızlı, nifaslı kadınlar Kur'an okuyamaz ve de dokunamazlar. Zaruret veya ihtiyaç olmadıkça bir mescit içine girmek veya içinden geçmek. Demek ki cünüp olan bir insanın camiye girmesi de caiz değildir.
Ama başka bir yol yok, yolu oradan geçiyorsa, maksadı camiye girmek değil, yoldan yürüyüp geçmek olarak yürüyüp geçse bir beis yoktur demiş. Diğer yandan demiş müellifimiz son cümlesi, Ramazan'da cünüp olarak sabaha ulaşan veya gündüz uyuyarak ihtilam olan kimsenin orucu bozulmaz. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah.